Arkadaşlar, bugün uçak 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 yapacağız.
Neden yapacağız? Robotik kodlama gibi e, üç D kodlamayla e, uçak yapacağız.
Evet.
Uçağımızın D C motoru olacak değil mi başka? Neyle çalışacak motorumuz?
Bakalım pille.
İki tane kalem pille çalışacak.
Evet.
Anahtar yerimiz olacak.
Baba açabilir miyim? Parçayı çıkartabilir miyim?
Fotoğrafını göster arkadaşlar görsün.
Bak fotoğrafı böyle.
Göster.
Baba bu yazıda ne yazıyor?
Çince yazıyor, onu ben anlamıyorum.
Şimdi mi?
Bak aç.
Burada kılavuz var.
Evet, burada yapım şey aşamaları gösteriyor arkadaşlar. Tabii biz bunu Translate'ten çevirip yapacağız. Son hali bu olacak. Pervanesi olacak. Tekerlekleri. E, e, bu motorumuz neyle çalışacak Hafsa Duru? İki tane alkalin kalem pille. Başlayalım mı? Parçaları da göster arkadaşlara.
Baba pilimizi ne unuttuk?
Buraya dök.
Pilimizi unuttuk.
Pili getiririz en son. Getir. Bak parçalarımız bunlar arkadaşlar.
Baba bu yerinden çıktı.
Tekerlekler. Bir şey olmaz. Ahşaptan yapılıyor bunlar.
Ama baba zaten bunlar çıkılıyor, ben biliyorum. Bir kere okulda robotik kodlama dersinde yapmıştık.
Evet. Evet. Sen çıkar istersen.
Ama bunun aynısı değil. Bütün parçalar okulda böyle çıkıyor.
Motorumuz D C motorumuz burada. Bakın arkadaşlar iki ucu var. Buradan artı eksi bağlayacağız.
Babam eskiden kırmızı çıkmıştı bana. Tekerlek, e diğer tekerlek yok.
Allah Allah.
Dur bakayım yerde.
Vardır var, sen görmemişsindir.
Belki de paketin içinde de yok.
Evet. Allah Allah. Şunun içinde midir?
Yok.
Hayır, bunun içinde de değil. Allah Allah.
Bu parçaları çıkartıyoruz.
Tamam Hafsa dur. Bir ara verelim arkadaşlar.
Sonra tekerleğe geçince.
Size son halini e, çekip e, göstereceğiz. Şimdilik bir ara veriyoruz.
Hayır baba, o tekerleği bula, o tek, onu, o malzemeyi bulduğumuzda yeniden devam edeceğiz.
Tamam. Evet arkadaşlar, Hafsa Duru uçağı bitirdi. Ama bir problemimiz var.
Şimdi
Ne o problem?
çünkü tekerlekler kayboldu.
Evet arkadaşlar, e, kutu içeriğinde dört tane tekerlek çıkması gerekiyordu ama bizde e, maalesef bir tane elektrik çıktı.
Çalıştırayım mı?
Dur, pardon, tekerlek çıktı. Mehmet Akif, elini çeker misin? Bakın arkadaşlar, e, uçağımızın kanatları, D C motoru, pervanesi, kuyruğu. Kuyruk kısmına e, iki tane tekerlek gelmesi lazım. Görüyorsunuz pini var ama elimizde tekerleklerin sayısı eksik.
Ve kuyruk kısmına
Aynı şekilde bak burada da iki tane eksik. Ama motorumuz çalışıyor. Mehmet Akif çalıştırır mısın? Mehmet Akif anahtarı indir. Anahtar da bırakmışlar. Bakın arkadaşlar. Pervanesi döndü.
Gözüne gelmesin. İşte tekerlekler olsa bu otomatikmen gidecekti. Elini vurma kızım, acır.
Çok havalı.
Evet, bir robotik kodlama e, üç D yapım tasarımına e, da sona erdik. Uçağımızı yaptık. E, dur kırılır öyle, ucunu vurma. Görüyorsunuz. Çok güzel bir iş oldu arkadaşlar. Biz de tavsiye ediyoruz, yapabilirsiniz. Hafsa Duru, bitiriyoruz videomuzu. El sallamak ister misin?
Yeah. Hayır.
Neden?
Öyle.